Biz burada size gözümüz gibi bakarız. Mesela Mehmet Bey ve eşi Belgin Hanım. Ne deneseler yakışır. Denedikçe de akılları karışır. Ama içleri hep rahattır. Çünkü burada 7 günde iade, 30 günde değişim imkanı olduğunu bilirler. Aslanım, onu mutlu etmek biraz zordur. Aradığını uygun fiyata bulduğundaysa ondan mutlusu yoktur. Emre öğrenci. Bugün burada, yarın ailesinin yanında. Ama nerede olursa olsun Atasun Optik'te hep yanında. Daha da anlatırdım ama misafirlerimizi bekletmeyelim. Size özel hizmetlerimiz ve uygun fiyatlarımızla hep yanınızdayız. Biz burada size gözümüz gibi bakarız.
Denedin mi? Organics Dark Orange. Her yudumda ferahlatıcı. Tüm Organics by Red Bull içecekleri gibi.
Şomans Multivitamin. Çiğnenebilir jel formuyla yetişkinler için. Şekersiz, kolay, pratik ve lezzetli.
İşin şekli değişiyor. Deneyebilirsiniz. EasyVit'ten.
Oo, Cheetos'un büyük paketi mi çıkmış?
Hem de peynir tadı efsane.
Bu raporlar için kimden yardım alabilirim?
You can't touch this.
Yeni Cheetos Max. Lezzeti de büyük, paketi de.
Dove sıradan sabundan farklı mıdır? Yüzünüzün bir tarafını sıradan sabunla, diğer tarafını Dove Cream Bar'la yıkayın. Sıradan sabunla yıkanan taraf daha kuruyken, Dove'la yıkanan taraf yumuşacık ve pürüzsüz. Çünkü Dove farklıdır. 1/4 nemlendirici krem içeren formülüyle cildinizi kurutmadan temizler.
Dizi sardıysa al bir Algida, maçtaki gol totemin bir Algida, koltuk keyfine de bir Algida, bir Algida ile keyfini katla. Win aldığında hadi bir Algida, muhabbet yanı gider bir Algida, tatlı krizi çözümün bir Algida, bir Algida ile keyfini katla, bir Algida ile keyfini katla.
La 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 la. Sen beni tanımazsın, severim de söylemem.
Cesur, Cesur, hadi oğlum, bugün birlikte gidiyoruz.
Hayallere giden yol kirlenmekten geçer. Yeni Omo Active Fresh Cold Power sıvı en zorlu lekeleri ilk yıkamada çıkarır. Üstelik düşük sıcaklıkta bile beyazlar bembeyaz, renkliler capcanlı, sana da cesur olmak kalır.
Hayatın tadını çıkarmak için bir yolculuğa çıkıyorsun. Demet, sen cips mi yiyorsun?
Cips değil bu. Fırından. %50 daha az yağlı enfes lezzetiyle o cips değil, Lay's fırından.
Ben Eti Çikolata. Her gün birbirinden farklı duygularla açılıyorum. Mesela bazen coşkuyla ya da sohbetlerin tam ortasında. Kimi zamansa kendinle kaldığında. Ama hep mutluluğa açılıyorum. Ben Eti Çikolata. Hadi açsana.
Ülker çikolatayla günün en güzel anı küçücük bir ısırıkta saklı.
Çikolatanın bir numarası Ülker Çikolata.
Ülker Çikolata, her günün en güzel anı.
Philips Lumea IPL'i gururla sunar. Tıraş et, çek, sakla, ağda yap. Bunu yapmak için saatler harca. Tekrar tıraş et ve tekrar ve tekrar. Ya da sadece zahmetsiz bir şekilde kendin ol. Çünkü nazik ışık atışları tüyleri uyutur. Böylece 12 ay boyunca pürüzsüz bir cildin keyfini çıkarabilirsin. Kendi cildinde özgür ol.
Bana bir acıkma geldi.
Acıktığında karnın dalgalanıyorsa efsane tırtıklı Ruffles'la
Yenilenen Nescafe Latte. Karşı konulmaz köpüklü lezzet. O kadar iyi ki keyfini paylaşmak isteyeceksin. Nescafe Latte. Keyfi köpürt.
ProCare teknolojisine sahip Yumoş Extra'yla giysilerin seninle kalsın. Yeni bir ekstra. Yumoş Ekstra Şakayık.
Signal White Now'la anında bembeyaz ve özgüvenli gülüşün
yeganedir, şahanedir, mucizedir. Her hali öyle de güzel, böyle de güzel, beyaz ve güzel.
Signal White Now'ın en güçlü formülü. Haftalarca beklemeden anında 3 kat beyazlık şimdi uzun süren etkiyle buluştu. Signal'le gülüşün her haliyle güzel.
La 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 la. Sen beni Severim de söylemem.
Cesur, Cesur, hadi oğlum. Bugün birlikte gidiyoruz.
Hayallere giden yol kirlenmekten geçer. Yeni Omo Active Fresh Cold Power sıvı en zorlu lekeleri ilk yıkamada çıkarır. Üstelik düşük sıcaklıkta bile beyazlar bembeyaz, renkliler capcanlı, sana da cesur olmak kalır.
Ay bu çıtırtı bana neyi hatırlattı biliyor musun?
Ben size hava çok güzel olacak demedim mi?
Ay! Ay! Adeta meteoroloji, adeta!
Lay's'le de neler yaşamışız ha. Değil mi kız?
Lay's'le her an çıtırında.
Tefal'in dikey süpürgesi benim. Neden seçmelisin? Yüksek emiş gücüm için mi? Uzun kullanım sürem için mi? Yoksa akıllı güç ayarlarım için mi? <laughs> Kesinlikle. Ama asıl farkım esnekliğim. Tefal'den X-Force Flex 1560.
Dizi sardıysa al bir Algida, maçtaki gol totemin bir Algida, koltuk keyfine de bir Algida, bir Algida ile keyfini katla. Win aldığında hadi bir Algida, muhabbet yanı gider bir Algida, taktı krizi çözümün bir Algida, bir Algida ile keyfini katla, bir Algida ile keyfini katla.
ProCare teknolojisine sahip Yumoş Extra'yla giysilerin seninle kalsın. Yeni bir ekstra. Yumoş Ekstra Şakayık.
Mutfakta yeni bir tat arıyorsan sen de Doritos'la. Güzel oluyor.
Yeni Clearman 3'ü bir arada. Baştan aşağı güçlü bir bakım için 3 ihtiyaca tek çözüm. Kepekten arınmış saçlar, temiz bir yüz ve ferah bir vücut için erkeklere özel tasarlandı. Yeni Clearman 3'ü bir arada. Üçlü etki, güçlü bakım.
Ebeveyn sonbahar kış kombinleri.
Tam bu kışa göre, tam okuluma göre, tam rahatıma göre, tam. Tam, tam, stilime göre tam, tam, Tam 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 stilime göre tam.
Çeşit çeşit renk renk tekstil ürünleri Ebebek'te. Bebeğinizin tam stiline göre.
Lipton Yeşil Çay. İyi yaşam adım adım, yudum yudum başlar. Her gün 2 kupa Lipton Yeşil Çay'la iyilik dolu bir adım atın. Yeşil çayda doğal olarak bulunan flavonoidlerle iyi yaşam rutininizi destekleyin. Lipton Yeşil Çay. Her gün 2 kupa iyilik.
Hayatın tadını çıkarmak için bir yolculuğa çıkıyorsun. Demet sen cips mi yiyorsun?
Cips değil bu. Fırından. %50 daha az yağlı enfes lezzetiyle o cips değil, Lay's fırından.
Nefis Ülker fındık aşkı, ben ona resmen aşığım.
Dove sıradan sabundan farklı mıdır? Yüzünüzün bir tarafını sıradan sabunla, diğer tarafını Dove Cream Bar'la yıkayın. Sıradan sabunla yıkanan taraf daha kuruyken, Dove'la yıkanan taraf yumuşacık ve pürüzsüz. Çünkü Dove farklıdır. 1/4 nemlendirici krem içeren formülüyle cildinizi kurutmadan temizler.
Sen beni tanımazsın, severim de söylemem.
Cesur, Cesur, hadi oğlum, bugün birlikte gidiyoruz.
Hayallere giden yol kirlenmekten geçer. Yeni Omo Active Fresh Cold Power sıvı en zorlu lekeleri ilk yıkamada çıkarır. Üstelik düşük sıcaklıkta bile beyazlar bembeyaz, renkliler capcanlı, sana da cesur olmak kalır.
Bu ay yine dünyanın faturası gelecek. Ve bu faturayı yarınlarımız ödeyecek. Oysa bizim hayalimiz Winsa Safir 76 ile daha yeşil bir gelecek.
Bana bir acıkma geldi.
Acıktığında karnın dalgalanıyorsa efsane tırtıklı Ruffles'la.